Dünya değişir. En kesif orduların yükleniyor dördü, beşi. Kum gibi, tufan gibi, mahşer, hakikat mahşer. Yedi iklimin cihan...
1315 yılları Çanakkale. 1315'te Çanakkale askere alınacak, cepheye gidecek. Komutanım, ne oldu? Tamam, o zaman arkadaşlara söyleyeyim de gidelim. Tamam.
Biz ahbap uğruna ölenlerdeniz. Biz, biz vatan uğruna ölenlerdeniz.
Oldu mu zeybeklerin hali? Bozuldu mu?
Ve törenimiz olacak.
Ne? Askere alınacakmış.
17'ye. Aslan yarim kız senin adın hediye.
Helal olsun.
Sevdim. Bu topraklar, bu vatan sizleri unutmayacak.
Beni tabutuma sarsınlar. Aman efem canım.
Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti bu yüz.
Yapmak, üretmek var. Bu ülkenin kalkınması için, bu ülkenin büyümesi için çalışıp üretmeliyiz. İyi insanlar olmalıyız. Askerler kalkabilirsiniz.
Vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez. Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Şehitler Haftası, Şehitler Haftası'nı daha iyi anlatabilmek için değerler eğitimi var okullarımızda biliyorsunuz. Değerler eğitiminin Mart ayının bir ayağı olarak şehitleri anmak istedik. Fakat şehitleri anarken o anı, o günleri daha iyi anlayabilmeleri için ben Ankaralıyım. Ankara'nın zeybek oyunları var. O zeybek oyunlarını birazcık tiyatral bir şekilde birleştirdik. O günkü havayla diyelim. Zeybekliği, yiğitliği, efeliği anlattık. Aynı zamanda da halk oyunlarının kökeninde zaten savaş figürleri vardır. Bu savaş figürlerini anlattık. Öyle özetleyeyim. Velilerden ilgi çok büyüktü. Teşekkür ediyorum. Velilerimiz her zaman destekliyorlar. Bu tür etkinlikleri destekliyorlar. Okul sadece akademik başarının olduğu yer değildir. Veliler de bunun farkında. Bu tür sosyal etkinliklerde çocukların daha iyi öğrendiklerinin farkındalar onlar da. Çocuklar da bunun farkında artık.
Çok güzel bir duygu hissettim. Çok güzel bir gösteri yaptık. Bence bu şey savaşta ölen askerlerimizi hissettirdi bize. Çok güzel bir duyguydu.
Biz bunun için bayağıdır hazırlanıyoruz. 18 Mart Şehitler Haftası için yaptık bunu. Önce biraz heyecanlandım ama yenmeyi başardım. Çünkü bayağıdır böyle tiyatro, gösteri falan yapıyoruz. Bunda böyle ölen askerlerimizle ilgili şeyleri temsil ediyoruz.
Bugün yaptığımız gösteri eskiden bizim için vatan uğruna ölen, bu toprakları kazanmak için yapan askerlerimizi ile ilgili bir tane röportaj gibi bir şey hazırladık, gösteri.